Niyazi aç telefonu, Niyazi aç telefonu, Niyazi. Aha. Oğlum ya neredesiniz oğlum, neredesiniz ya?
Abi çocukları biliyorsun bir türlü toparlanamadılar.
Sen?
Abi baktım çocuklar gelmiyor, ben de hatuna bir eyvallah dedim.
Oğlum niçin bu kadar sekse taktın sen ya?
Yapma be Hasan abi, alt taraf 2 saat geç kaldık.
Bak 2 saat diyor ya. Oğlum sırası mı ya? Allah Allah, hadi neyse indir. Ya beni buraya diktiniz, malak gibi bekliyorum. Ya belediye başkanı gelse ya beni gör. Lan oğlum indirin ya. Niyazi ikinci araba nerede?
Sakin ol, bende.
Ne sende?
Aga yolda gelirken gördüm bir tane, patlatacağım birazdan.
Allah'ım daha kafan patlasın, o güzel kafan patlasın. Niyazi bunu kim yazdı? Bunu kim yazdı bunu?
Niyazi.
Niyazi. Oğlum çelik çarpar.
Gençlik işte aga, taktırıyorlar, ne yaparsın?
Ya hadi be Niyazi, hadi abicim ya. Hadi indirin şunları. Cenker. Hadi abicim hızlan. Tamam ver onları, ver onları, ver hadi ver. Ya hadi sen oğlum.
İndir, indir.
Cenker bu ne?
Daktilo.
Daktilo mu bu? Oğlum yazar kasa mı?
Yazar.
Yazar kasa. Sen hiç karakolda yazar kasa gördün mü?
Yok, hiç görmedim.
Ha, niye acaba? Olmaz çünkü. Hırsıza, katile fiş kesilmez. Değil mi? Niye getirdiniz oğlum bunu?
Niyazi. Niyazi. Bu ne tip oğlum böyle lan? Kendini ajan zannediyor. <laughs> Niyazi. Bu tip ne lan? Niyazi. Şş. Çakma ajan. Niyazi. Şş. Çakma ajan. Kenan. Kenan. Ciddi ciddi.
Bu mudur lan? Bu mu? Oğlum karakol kurduk. Vatandaşa hizmet edeceğiz. Olay yeri inceleme. İşimiz gücümüz karı kız inceleme. Narkotik şube. Bu sakallı! Size şube veren de kabahat. Vallahi şube veren de kabahat. Çıkın lan dışarı. Çık! Çık sen de. Çık! Bak hala onu alıyor. Bak çık!
İndir, indir, indir.
Getir, getir, getir. Ya Niyazi senin taraf aşağıda kal. Ya şöyle yukarı kaldır.
Tamamdır aga, bende.
Bak millet gelecek şimdi. Şu üstünüze başınıza da bir çeki düzen verin ya.
Niyazi abi. Bu Hasan abi de kendini çok kaptırıyor ha.
Herkesin içinde bir polis vardır aga.
Dikkat, dikkat. Kasabamıza kurulan karakolumuzun açılışına tüm halkımız davetlidir.
Ses, ses 1 2 2 3.
Alkış! Oğlum bir konuşma yapmam falan gerekir mi acaba? Çekil bir bak.
Aman diyeyim abi, sen niye zahmet ediyorsun ki? Ben önden bir dansöz çıkarayım. Sen sonra canın isterse konuşursun ha.
Lan oğlum dalga geçme, gebertirim vallahi.
Şuraya basıyorsun abi.
Tamam. Saygıdeğer belediye başkanım, sevgili Çakıllı halkı. Polis bir ülkenin olmazsa olmazıdır. Polissiz bir ülke olmaz. Peki polis nerede yaşar? Polisler evlerinde yaşamazlar. Polisler karakollarda yaşarlar. Karakolsuz bir polisin atar damarı kopmuş demektir.
Bravo başkomiserim! Bravo!
Niyazi, sen bugüne kadar kaç tane araba patlattın?
Vallahi ne bileyim aga. Epey olmuştur.
Cenker sen kaç tane cüzdan çaldın?
Babanın cebinden çaldığım paralar da dahil mi abicim?
He, dahil amına koyayım. Hı.
132.
Hı. Ne geçti eline?
Saymadım ki hiç.
Yani bizim için bu proje ya çıkış ya batış projesidir. Ya hep beraber çıkacağız ya da hep beraber batacağız. Ona göre hareket edin. İşte o zaman Cenker sağda solda kalmaktan kurtulur. Bir ev alır. Sen bir donunu bir daha giymeyen kızlarla birlikte olursun. Sana da yeni bir tane presbi alırız oğlum.
Abi çok iyi olur. Batarya iyice öldü çünkü.
Sen de yeni bir araba alırsın artık. <laughs> Alo. Soyguncular kaçtı mı? Yakalayamadınız mı? Ya kardeşim her şeyi devletten beklemeyin. Allah Allah. Tamam. Tamam tamam bağırma. Adresi ver. Evet. Sümbül Sokak. Ne? Numarası kaç kardeşim? Ha. 15, 15 tamam. Tamam ben bir ekip gönderiyorum. Tamam. Ya üstüme oğlum çatır çutur beynimin içinde yedin sanki çekirdeği ya. Allah Allah polis oldunuz ya. Bir üniformalarınıza bir bakın. Neyim ben diye. Yakışıklı. Soygun ihbarı var. Hadi çıkıyoruz.
Boş gitmeyin aga.
Niyazi bak. Çık, çık Niyazi. Çık vallahi. Bak kalbim sıkışıyor. Çekil şuradan. Çekil.
Merhaba. Şüphelendiğiniz birisi var mı?
Yok, şimdi kimsenin günahını almayayım.
Çok şey kapmışlar mı peki?
Kapkaç yapmamışlar, çalmışlar.
Ha. Komiserim sizin önereceğiniz bir şey var mıydı acaba?
Amirim, parmak izi ekibini çağıralım.
Parmak izi mi?
Siz bize güvenin hanımefendi. Bu olayı en kısa zamanda çözeceğiz.
Hey, ifademi almayacak mısınız?
Biz yazarız bacım. Biz yazarız.